İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Verilere erişim ve geleneksel ekonomi alanlarında yerli halkların hakları, Birleşmiş Milletler Uzmanlık Mekanizmasının derinlemesine incelenmesi. Umut anahtarına kimin ihtiyacı var? Yerevan'dan bir görünüm. Azerbaycan uluslararası hukuka açıkça saygısızlık ediyor. 6 Temmuz, Büyük Entelektüel Ghevond Alişan'ın doğum günü. 5 Temmuz, Suçlular için Yargı Günü. İran'ın Azerbaycan'a intikamı, Aliyev'e zaman verildi. Tahran, Azerbaycan'ın kendisine yönelik saldırısını gizliliğini kaldırdı. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV'yi destekleyelim. Gazilerimize katılın. Birleşmiş Milletler Yerli Halkların Hakları Uzmanlık Mekanizması, İnsan Hakları Konseyi'nin 33-25 sayılı kararına yanıt olarak yerli halkların temel hakları hakkında derinlemesine ve kapsamlı iki belge yayınladı. Bu çalışmalar verilere erişim hakkı, veri toplama ve parçalama sorunları ve yerli halkların toprak, su, doğal kaynaklar ve kültürel kimliğe dayalı ekonomiler de dahil olmak üzere geleneksel ekonomilerine ilişkin haklara odaklanmaktadır. Bu makale, bu çalışmaların içeriği, yasal çerçeve, ilgili sorunlar, pratik zorluklar ve önerilen çözümler hakkında kapsamlı bir genel bakış sunmayı ve yerli halkların hem verilere hem de ekonomilere egemen olmaları ve katılımları ihtiyacını vurgulamayı amaçlamaktadır. 1. Veri hakkı. Özyönetim için bir araç. Birleşmiş Milletler Uzmanlık Mekanizması 2024'teki 17. oturumunda yerli halkların verilere erişim hakkı, veri toplama ve ayrıştırma dahil konulu bir çalışma hazırlama kararı aldı. Bu çalışmanın temel amacı yerli halklar için verilen değerine ilişkin farkındalığı artırmak, aynı zamanda kendileriyle ilgili verilere erişim haklarını, bunların toplanmasını ve kullanılmasını kontrol etme haklarını ve verilerde yeterli temsiliyet sağlamayı analiz etmektir. Birleşmiş Milletler Yerli Halkların Hakları Bildirgesi'nin 3, 4, 5, 15a, 18, 19, 20a, 23, 31, 32, 33, 38 ve 42. maddelerine dayanarak belge, veri hakkının öz yönetim hakkıyla yakından bağlantılı olduğunu göstermektedir.
Yerli halkların veriler üzerindeki kontrolü, ulusal veya uluslararası raporlamada eksik veya manipüle edilmiş temsilden kaçınma fırsatı sunar. Haklara ve kültürel değerlere dayanan veri yönetimine yönelik yerli yaklaşımlar, tarihi ihmal, sosyoekonomik ayrımcılık ve kendi bilgi sistemleri, kimlikleri ve kaynakları üzerinde kontrol kurma gibi konuları ele almada önemli bir rol oynar. 2. İnsan hakları, politik ve kalkınma bağlamında veriler. Yerli halklarla ilgili veri toplama çok sayıda yasal, teknik ve kültürel zorluklarla karşı karşıyadır. Özellikle kapsamlı ve doğru veri toplamayı sağlamak için anketlerde uygun ifadeler kullanarak kendi kaderini tayin hakkına saygı göstermek, yerli toplulukları aktif olarak dahil etmek gerekir. Birçok durumda yetersiz veya yanlış veri toplama, gerçek ihtiyaçları yansıtmayan politika geliştirmede eksik anlayışlara yol açar. Bu çoklu ayrımcılıkla karşı karşıya kalan yerli kadınlar ve kızlar için özellikle tehlikelidir. Yerli kadınlar daha sık olarak yoksulluğa, sağlık hizmetlerine sınırlı erişime, dijital eşitsizliğe, eğitim ve istihdamda engellere maruz kalmaktadır. Bu nedenle cinsiyete, yaş grubuna, kimliğe, sosyoekonomik statüye ve diğer faktörlere göre ayrıştırılmış veriler toplamak gerekir. Bu veriler sorunları değerlendirmek ve hedefli çözümler geliştirmek için hem devlet kurumlarının hem de toplulukların kendilerine sunulmalıdır. Ek olarak veriler yerel, bölgesel ve ulusal düzeylerde kalkınmayı sağlamada kritik bir rol oynar. Sağlam verilere dayalı politikalar geliştirmek, yerli toplulukların ekonomik öz yeterliliğini ve devam eden hükümet programlarına katılımlarını teşvik eder. 3. Veri egemenliği ve katılımcı yönetim mekanizmaları. Veri egemenliği yerli halklar için yeni bir temel kavramdır. Verilerin toplanması, işlenmesi, korunması ve yayılmasını kontrol etme haklarını kapsar. Bunun önemli bileşenleri şunlardır. Kutsal bilginin korunması, bilgilendirilmiş karar alma bilgi sistemlerinin özelliği, veriler üzerindeki etik kısıtlamalar. Birleşmiş Milletler Yerli Halkların Uzmanlık Mekanizması tüm veri toplamlarının özgür, önceden ve bilgilendirilmiş onaya dayalı olması gerektiğini vurgular. Yerli halklar bu sürecin tüm aşamalarında tam ortaklar olarak dahil edilmelidir. Planlama, uygulama, analiz ve yayma. İzole edilmiş, bağlantısız yerli topluluklar söz konusu olduğunda veri toplama onlarla zorla iletişim kurmak için kullanılmamalıdır. Verilere saygı gösterilmeli ve veriler korunmalıdır.
4. Geleneksel ekonomilere sahip olma hakkı. Toprak, kaynaklar ve kimliğin korunması. Birleşmiş Milletler Yerli Halkların Hakları Uzmanlık Mekanizması'nın Eylül 2025'te sunulacak bir raporun parçası olarak paylaştığı bir diğer çalışma da yerli halkların geleneksel ekonomilere sahip olma hakkıyla ilgiliydi. Bu raporun amacı yerli halkların ekonomilerini kendi kaderini tayin hakkının ve kültürün ayrılmaz bir parçası olarak kabul eden bir platform oluşturmak. Geleneksel sistemlerin korunması ve geliştirilmesi için yasal ve kurumsal çözümler önermek. Birleşmiş Milletler Beyannamesi'nin 20, 25, 29 ve 32. maddelerine dayanan raporda yerli halkların toprakla olan manevi bağları çerçevesinde ekonomik sistemlerini sürdürme ve geliştirme, tarım, avcılık, balıkçılık ve tohum sistemleri uygulama hakkına sahip oldukları belirtiliyor. Ayrıca devletlerin şunları yapması gerekiyor. Yerli halkların görüşlerini dikkate almak, onlarla özgür, önceden ve bilgilendirilmiş onay temelinde istişare etmek, herhangi bir projeden kaynaklanan herhangi bir etki durumunda adil tazminat sağlamak. Bu ekonomik sistemler sadece geçim kaynağı değil, aynı zamanda biyolojik çeşitliliğin, ekolojik dengenin ve yerel adaptasyonun da önemli bir garantisidir. 5. Kurumsal katılım ve ortak eylemler. Çalışmalar ayrıca devlet ve sivil toplum aktörlerinin katılımını vurgulamaktadır. Birçok ülke katılmıştır. Kanada, Şili, Meksika, Norveç, ayrıca sivil toplum örgütleri, yerli kurumlar ve araştırma merkezleri. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi de Ermeni tarafında katılarak raporlar ve öneriler sunmuştur. Geleneksel toprakların korunmasından verilerin demokratikleştirilmesine kadar tüm faydalı deneyimler en iyi uygulama örnekleri olarak kabul edilmiştir. Sonuç: Bu çalışmalar dünya çapında yerli halkların karşı karşıya olduğu hem teorik hem de pratik sorunlara derinleşmesine bir bakış sunmaktadır. Veri haklarından geleneksel ekonomilerin korunmasına, kendi kaderini tayin etme hakkından ekolojik sorumluluğa kadar hepsi etkili bir şekilde yönetmek için dengeli bir yaklaşım gerektiren karmaşık bir sistem oluşturmaktadır. Birleşmiş Milletler Yerli Halklar Uzmanlık Mekanizması'nın bu girişimleri devletler, uluslararası örgütler ve sivil toplum için bir harekete geçme çağrısıdır.
Yerli halkların kimliğini tanımak, onların bilgi ve geleneklerine saygı göstermek, veri ve kaynaklar için yasal koruma sağlamak, her türlü ayrımcılığı ortadan kaldırmak ve en önemlisi paylaşılan ve sürdürülebilir bir gelecek için işbirliği yapmak. Bu çalışmalar aynı zamanda yerli halkların yüzyıllardır karşılaştığı tarihi adaletsizliklere bir yanıttır. Ancak aynı zamanda hem tanınma hem de restorasyon yolunda bir umut mesajıdır. Batı Ermenistan heyeti tarafından hazırlanan rapor, Birleşmiş Milletler Yerli Halklar Komisyonu tarafından kabul edildi. Belgenin sonunda Batı Ermenistan hakkında tarihi ve yasal özelliklerinin hatırlatılması amacıyla birkaç önemli gözlem vurgulanıyor. Acaba bundan sonra bu ülkede ve bu halkta kayıtsızlık uykusundan uyanmak için başka ne yapacaklar? Sonuçta yarın veya öbür gün Artsakh halkının bugün çiçek açan vatanlarını kaybettikten sonra hissettiği kadar acı bir şekilde ev anahtarlarının fazlalığını hissetmek zorunda kalacaklar. Şimdi yerinden edilmeden önce kilitlediğimiz kapalı kapılar kırılmışken bavullarımızdaki binlerce boş anahtara, umut anahtarlarına kimin ihtiyacı var? Şimdi onları her gördüğümüzde çok çalışarak yarattığımız evlerimiz yıkılmışken, hatta yerli kutsal alanlarımıza giden ayak izlerimiz bile silinmişken hüzünlü duygulara yol açıyorlar. Bu ülkenin sahibi halka seslenerek Kutsal Eçmiyazin Katedrali'ni kurtarmak ve Katolikos için yeni seçimler düzenlemek için aktif adımlar atmamız gerekiyor. Bu aşamada söz konusu gündemin örgütsel sorunlarını düzenlemek için bir koordinasyon grubu oluşturmalıyız. Devam etmeyeceğim. Sosyal medyada binlerce inanan ve inanmayan kişi bu açıklamayı beğeniyor ve ülkenin liderinin çevrim içi bir platform üzerinden taraftar toplaması yürüyenleri iktidara getiren devrim gibi yeni bir şey değil. Natasha Boğosyan'ın makalesinin tamamı Yerevan'dan Görünüm gazetesinin bu sayısında yer almaktadır. Uluslararası Hristiyan Dayanışma adlı örgüt Artsakh'taki durumla ilgili özel raportör atanması talebiyle bir kez daha Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne başvurdu. Uluslararası Hristiyan Dayanışma, Azerbaycan'ın yerinden edilmiş Ermenilerin güvenli bir şekilde geri dönmesini garanti altına almasını gerektiren Uluslararası Adalet Divanı'nın Kasım 2023 tarihli kararını görmezden gelmeye devam ettiğini hatırlatıyor. Uluslararası Hristiyan Dayanışma temsilcisi Abi McDougall, Azerbaycan'ın sadece karara uymadığını, aynı zamanda Ermenilerin evlerini, mülklerini ve kayıtlarını aktif olarak yok ettiğini ve geri dönmelerini imkansız hale getirdiğini belirtti. Azerbaycan'ın 9 aylık bir abluka ve askeri saldırı yoluyla yiyecek ve ilaç vermeden Artsakh nüfusunu kovduğunu ekledi. Doğu Ermenistan hükümetine göre yol boyunca 64 kişi öldü. Uluslararası Hristiyan Dayanışma Örgütü Birleşmiş Milletleri bir kez daha Artsakh halkının haklarının korunmasını ve geri dönüşünü sağlamak için önlemler almaya çağırıyor. En büyük aydınlarımızdan biri olan Ghevond Alişan, 6 Temmuz 1820'de Konstantinopolis'te doğdu. Ermeni edebi, bilimsel ve manevi düşüncesinin önemli bir temsilcisi oldu. Alişan, 1838'den beri Venedik Mıhitarist tarikatının bir üyesiydi. Şair, filolog, tarihçi, coğrafyacı ve tercüman olarak çalıştı ve Ermeni kültürü ve bilimi üzerinde derin bir etki bıraktı. Ghevond Alişan'ın hayatı 9 Kasım 1901'de Surp Lazar Adası'nda sona erdi ve torunlarına bilgi, vatanseverlik ve manevi güç mesajını iletmeye devam etti. Bugün doğum gününde onu Ermeni halkının kültürel tarihinde parlak bir yol olarak anıyoruz. 5 Temmuz tarihte adaletin sembolü olarak anılır. 1919'da tam da bugün de Ermenilere uygulanan soykırımın baş failleri Talat, Enver Cemal ve Doktor Nazım idama mahkum edildi. Zaman, insanlığa karşı suçların arkasında olan her suçlunun ister katil, ister soykırımcı, ister hain olsun er ya da geç hak ettiği cezayı aldığını gösteriyor. İran ve Azerbaycan arasındaki son gelişmeler bölgesel siyasette yeni gerginlikler yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda tam ölçekli bir çatışmaya dönüşebilecek derin çatlaklıkları da ortaya çıkarıyor. İran, İsrail'in Azerbaycan yönünden kendi topraklarına saldırılar düzenlediğini duyurdu ve İran kaynaklarına göre bu belgelendi. Tahran, Bakü, İsrail insansız hava araçlarını konuşlandırmak ve İran topraklarına askeri saldırılar düzenlemekle açıkça suçladı. İran tarafına göre saldırılar şu anda Azerbaycan tarafından geçici olarak işgal edilen Fuzuli bölgesinden gerçekleştirildi. Bu, Azerbaycan'ın yalnızca İran'a karşı İsrail ile ittifak kurmakla kalmayıp aynı zamanda kendi topraklarında yabancı askeri operasyonlar için alan sağladığı ve bölgesel güvenlik ilkelerini açıkça ihlal ettiği anlamına geliyor. İran'ın açıklamalarından biri İran intikam alacak diyor. Bu artık sadece bir uyarı değil, Aliyev rejimine açık bir mesaj.
Tahran, Bakü'ye siyasi pozisyonunu yeniden gözden geçirmesi için zaman verdi. Bu intikamın ne gibi sonuçları olabileceği henüz belirsizliğini koruyor ancak bir şey açık. Tahran yanıt vermeye hazır. Bu gelişmelerin arka planında sözde Zangezur koridoru hakkında konuşmalar yeniden canlandı. Azerbaycan stratejik hedeflerine ulaşmak için çatışmayı Doğu Ermenistan Cumhuriyeti topraklarına yayarak İran ile kötüleşen ilişkilerden yararlanmaya çalışabilir. Tarihi bilimleri adayı ve Azerbaycan uzmanı Grigori Ayvazyan, Tahran-Bakü çatışması ne kadar derinleşirse Azerbaycan'ın bölgesel ağdaki önemli bir düğüm olan Sünik'e saldırmaya çalışması tehlikesinin de o kadar artacağını belirtiyor. Ayrıca Azerbaycan tarafı Yerevan, Sevan ve hatta Gümrü'nün Azerbaycan toprakları olduğunu ilan ederek Batı Azerbaycan'ın kurgusal tezini aktif olarak teşvik etmeye devam ediyor. Bu, Bakü'nün amacının yeni bir toprak ele geçirmek olduğunun açık bir kanıtıdır. Ancak tüm bunlarda Türk-Azeri çevrelerinin kaçmaya çalıştığı tarihi gerçekliği unutmamalıyız. Azerbaycan, Ermeni kimliğine ve kültürüne saldırmaya devam ederken Ermeni halkının tarihi topraklarını yüksek sesle ve açıkça yeniden değerlendirmesinin zamanı geldi. Bakü şehri tarihi bir Ermeni yerleşim yeridir. 20. yüzyılın başına kadar Bakü'deki Ermeni nüfusu kentsel yaşamda, kültürde, ekonomide ve hatta yerel yönetim sistemlerinde özellikle aktif bir rol oynamıştır. Bugün bu tarih susturulmakta ve Ermenistan toprakları Türkçe konuşan rejimler tarafından yanlış temsil edilmeye devam etmektedir. Ahuryan Nehri'nin batısında da Ermenistan vardır. Bu sadece bir anı değil, aynı zamanda ulusal kimliğin hayati bir unsurudur. Garin Erzurum, Bitlis, Muş, Van, Harput ve diğer birçok tarihi yerleşim yeri Ermeni ulusal hafızasında anavatan olarak yaşamaktadır. Kalbimizde yaşıyorlar, kanımızda akıyorlar. Geçmişimizi unutamayız. Bunu inkar edemeyiz. Bu sadece bugün bir kelime değil, ulusal politikanın özünde harekete geçme çağrısıdır. İran ve Azerbaycan arasındaki derinleşen çatışma tüm bölge için ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Ancak Doğu Ermenistan için iki kat daha hassastır. Hem sınır güvenliğini hem de devletliliğimizin kaderini tehdit etmektedir. Bu durum devlet politikasının derinlemesine gözden geçirilmesini, yeni bir ulusal güvenlik kavramının geliştirilmesini ve tarihi hakların yeniden değerlendirilmesini gerektiriyor. Şimdi her zamankinden daha fazla konuşmamız gerekiyor. Batı Ermenistan bir gerçekliktir ve sadece haritada değil, aynı zamanda hafızamızda, onurumuzda ve mücadelemizde de yaşıyor.
Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan'ın kaderiyle ilgilenen adanmışlar. Bugün bu büyük jeopolitik olaylar girdabında her zamankinden daha fazla birleşmeye, birbirimizi desteklemeye, birbirimizle daha yakın iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Bugün milletimizin bütünleşmesine ve kendi haklarımız için mücadeleye gerçekten katkı sağlayan, talepkar olan çok az sayıda yapı mevcut. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV, hepimizin iletişim kurabileceği, birbirimizi tanıyabileceğimiz, tarihi vatanımız ve çevresinde meydana gelen çeşitli olaylardan haberdar olabileceğimiz eşsiz platformlardan biridir. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV ilkelerine ve izleyicisine sadık kalarak yeni yaklaşımlarla kesintisiz çalışmalarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi televizyonumuz kendi reklamını yapmıyor. Ağırlıklı olarak Batı Ermenistan'ın tarihi, bugünü ve geleceğiyle ilgili siyasi ve diğer bağlamların yanı sıra çeşitli konuları gündeme getiren haberler yayınlıyor. Sizlere ayrıca Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı, Hükümeti, Ulusal Meclisi ve diğer yapıların faaliyetlerini şeffaf ve erişilebilir bir şekilde sunuyoruz. Sevgili soydaşlarımız ve vatandaşlarımız, sizlerin de desteğiyle televizyonumuzun imkanları daha da genişleyecek ve güçlenecektir. Batı Ermenistan Televizyonu tarihimizi, kültürümüzü ve kimliğimizi korumayı ve yaygınlaştırmayı amaçlayan haftalık Batı Ermenistan gazetesini yayınlayarak en önemli başarılarından birini kaydetti. Desteğiniz bilgi alanını daha da genişletecek ve atalarımızın ihlal edilen haklarının korunması, haklı davanın yeniden elde edilmesi için daha net ve güvenle mücadele edecektir. Adaletin yeniden tesisi için gelin birlikte mücadele edelim. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Birlikte biz daha güçlüyüz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Ermeni Gaziler ve Destekçiler Birliği, Ermeni kökenli Fransız Gaziler ve Direnişçiler Birliği. 18 ile 78 yaş arasındaysanız ve biraz boş zamanınız varsa katılabilirsiniz. Hafıza koruyucuları, onur, vatan, kardeşlik. Göreviniz resmi törenlerde Fransız veya Batı Ermenistan bayrağını dalgalandırmak olacak. Hafıza koruyucuları diğer kuruluşların da katıldığı resmi törenlerde ve anma törenlerinde önemli varlıklarıyla 1916'dan günümüze kadar fiziksel tehlike altında olan sivil halkı korumak için hayatlarını riske atan bu Ermeni askerlerini ve gönüllülerini onurlandırmaktadır. Daha fazla bilgi için lütfen Başkan Jean Gazarosyan ile iletişime geçmekten çekinmeyin. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.